Arkadaşlar merhaba. Ee, Hogwarts'ta biliyorsunuz ben hala gece yapamadım. Ama internette falan baktım. Yani yarım kalan görevin vardır. Hani dönüp dolaşıp o, o açıklamayla karşı karşıya kaldım. İlla yarım kalan bir görevin olduğunu ve onu tamamladığında güncelleneceğini söylüyor. İyi dedim, bir daha, bir daha gireyim bakayım şimdi. Bada abi değil bada. Bakayım. Kamerayı da buraya koydum. Bir tane abim var. Türkiye'den, Eskişehir'den. Görünmüyorum dedi amına koyayım, yaklaştırdım. <laughs> İyi dedim bakayım. Böyle yaptım. Bu da çok yakın olmuş. Ne bileyim, ona zaten daha az bakıyorsunuzdur. Oyuna bakın bana. Oyun mesajı diyor. Açılamıyor. Settings'e bakayım. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Evet. Additional funds. Ha, bunları aldım ben. Ne zaman kullanabileceğim acaba amına koyayım? Bugün görevi var diyor. Görevini yap diyor yine. O zaman görev karşılığı verseydin ki bana, değil mi? Niye yani? Ben aldım onu. Olsun. Sıkıntı yok. Dur. Güneş burada. Bak. Bir D iki yapacağım herhalde ki. Bunu bitince güncelleyecek muhtemelen. Azıcık kurcalayacağım. Dört görevim var. Dördü de gece yapılacak görev. Hadi şu geceyi halledemezsem. Dek buradaydı. Neredesin? Cüce.
Deek, what am I meant to be doing again?
You should try to find a mooncalf. Since they only come out at night, you may have to wait a little while, depending on what time it is.
Eyvallah. Bak. Burada aşağıda hani bundan, bunu yapmam lazım. Hani göreve baktığın zaman burada çiziyor işte. Bir tanesinin üstünü çizmemiş. Herhalde bu olunca diğerleri olacak, o olacak, o olacak, o olacak. Bir tek de bir boka yaramadı yani. Bunu tamamlamışlar. Complete diyor zaten. Ee, abi bu var. Bir tek. Öyle olunca burada çıkması gerekiyor.
Bu çok yakın oldu. Ben kendime alışamadım böyle ya.
Deek, what am I meant to be doing again?
You should try to find a moon calf. Since they only come out at night, you may have to wait a little while, depending on what time it is.
Deek, what am I meant to be doing again?
You should try to find a moon calf.
Yani,
Since they only come out at night, you may have to wait a little while, depending on what time it is.
yani çıkması gerekiyor orada diyor. Benim bir bu kalmış işte. Görüşme. Yani şurada yazanlardan. Değil. Yani Deek neyse adı. Öyle olunca ona tıklayıp haritayı açtıktan sonra yine göstermesi gerekiyor bana. R üç ile wait yapabilmemi. Yani şey diyor, evet diyor, bug diyor. Bug'dadır oyununuz diyor. Ama yani bir görev tamamladığınızda diyor düzelmesi gerekir. Ya da yarım kalan bir işleminiz varsa onu tamamladığınızda düzelmesi gerekir. Yok, ben yapılabilen bütün görevleri yaptım. Son dalga şu küçük cüceyle görüş diyor. Ne yapacaktım diye soruyorum ona da. O da diyor mumkalf yakalayacaksın ama gece geliyorlar. Biraz beklemen gerekebilir. Saatin kaç olduğuna göre değişebilir bekleme süren diyor. Gayet açıklayıcı söylüyor. Ama ben burada az beklemedim. Ya çok da güzel oyun abi. Hani çok tatlı bir oyun.
Bırakasım gelmiyor. Bak, bak da küçük bir bug değil amına koyayım hani. Hani gelirim şu chest'i açamam, tamam mı? Bu chest açılmayan bir chest olur. Ya siktir et derim amına koyayım. Başka şey yapayım. Benim şu an dört tane görevim var. Dördü de bu, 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 bu bug'a bağlı. Yani güneşin batmayışı, burada gece olmayışı benim önümdeki görevleri yapmama engel. Baktım kırka kadar level şeyi veriyor. kırka kadar level veriyor. Olur belki elliye altmışa da verecek. Oynandıkça bu oyunlar öyle. Ama ha çıktım ha çıkacağım amına koyayım. Üzülüyorum da. Baksana meet with Dave. Götünün dibindeyim adamın, ikide bir tıklıyorum ben bunu. O gitse tamam buna geçeceğim. Yani gece olmuş olacak bir şekilde. Gece olmuyor. Kötü bir bak. Şey de değil ki G S M operatörü gibi bir şey değil ki amına koyayım. Ara benim telefonum çekmiyor de şikayetçi ol düzeltsinler. Yani şu süzülüşleri falan özleyeceğim. Ben birazdan başka oyuna geçeceğim. Ama sıfırdan başlayacağım. Bunu burada bırakıyorum. Tüm izleyenlere teşekkür ederim. Silmiyorum da. Oyun da duracak. Oyunu da silmeyeceğim. Niye sileyim? Ya bir yönünü bulursanız abi şu oyuna devam edebilirsin. Bak böyle böyle açılmış olabilir bir bak falan derseniz girer girer bakarım. Ya benle bir siz de unutursanız Hogwarts kalır öyle, yapacak bir şey yok. Oyun oynayacağım kadar. Ya adamlar rahat rahat oynamış. Bug'ı yok amına. Oğlum bana oldu. Saçmalık yüzünden. Dur bakayım.
Hikayeye göre gelir diyor. Şimdi gelmiş olması lazım. Oğlum, otuz levele kadar gece olmaması çok saçma. Bir tanesi on beş levelle gelmiş zaten amına koyayım. Şu on bir levelle geldi. Hayır, bir taneyi nasıl alabildim ki ben bundan acaba? Hemen verdi demek ki onu. Gece mece beklemiyor. Ya da gece miydi acaba? Ha, gece de olsa bir daha olur. Değil mi? Döngü ama. Ya çok da bir şey yok. Öyle öyle ben iki ay üç ay bir yer işe girerim, çalışırım. Orada da bir salaklık olur. Ben çıkarım. Oradaki emeğimi yani. Üzülürüm derim ya. Çalıştım o kadar. Ya da küfür oldu gene. Neyse, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarım saat sürmez. Ben diğer oyuna girerim. Girdiğimde de siz oyunun adını görürsünüz. Görüşürüz. Çok bir şey yapmışız gibi.